Merhaba arkadaşlar, 9. sınıf eis yayınlarımızın 47. föyündeyiz. Bu föyde de üçgenin kenar ortayını göreceğiz ve kenar ortay ne demektir, özellikleri nelerdir bunları öğreneceğiz. Arkadaşlar üçgende kenar ortay adı üstünde bir üçgenin herhangi bir kenarının orta noktasını karşı köşeyle birleştirdiğimizde elde ettiğimiz doğru parçasına üçgenin o kenara ait kenar ortayı denir. Yani köşeden kenara, tam kenarın orta noktasına doğru çiziyoruz. Bir üçgende iki kenar ortayın kesiştiği noktadan yine aynı açıortaydaki gibi üçüncü kenar ortay da geçer arkadaşlar. Yani üç kenar ortayımız aynı noktada kesişir ve bu noktaya üçgenin ağırlık merkezi denir arkadaşlar. Merkezlerin isimleri önemli. İç açıortayların kesim noktasına iç teğet çemberin merkezi denir. Dış açıortayların kesim noktasına dış teğet çemberin merkezi denirdi. Kenar ortayların kesim noktasına ise ağırlık merkezi denir arkadaşlar. Şimdi bu ağırlık merkezi de kenar ortayları belli oranda bölecektir. Nasıl bölecek arkadaşlar? Açıya yakın olan kısım, köşeye yakın olan kısım 2K, 2M, kenara yakın olan kısım ise M kadardır. Tamam. Burası 2K'ya K. Hepsi için geçerli. N'ye 2N bakın. Örneğin arkadaşlar aşağıdaki üçgenlerde G noktası ağırlık merkezi olmak üzere X değerlerini bulunuz. Kenara yakın olan kısım 2 ise açıya yakın olan kısım hemen 2 katını yapıştırdık. 4'e eşit olacak. Açıya yakın olan kısım 6 ise kenara yakın olan kısım yarısı kadardır. Yani X 3 gelecek. AK 12 birim. Yani burası K ise AG'miz 2K olacaktır. Yani bizim 3K'mız 12, K'mız bu durumda 4. X'imiz de 2K'ya eşit, yani 8'e eşit olacak. Ağırlık merkezi ise neydir arkadaşlar? CK bizim için kenar ortaydır. AK 4 ise KB de 10'a eşit. Yani burada da X'imiz 4'e eşit olacak. ABC üçgeninde AFD doğrusal, BD DC'ye eşit. Bakın bize bir oran vermiş. FD'ye K dersek AFD 2K olacakmış. CD 12 birim. Ne anlıyoruz arkadaşlar buradan? F noktası bizim için ağırlık merkezi. Çünkü kenar ortay. Bakın BD DC'ye eşitmiş. 2K'ya K oranına da sahipse F noktası ağırlık merkezidir. Dolayısıyla EF'ye M dersek FC 2M olacaktır. 3M'miz 12 birim. Bu durumda M'miz 4'e eşit. Bizden istediği CF. CF 2M'ye eşit. Yani bu durumda M de 4 olduğuna göre 8'e eşit olacak.
ABC üçgenimiz var. G de bizim için ağırlık merkeziymiş. CK 6. AK 12, GL de 3 birim. Şuraya da 3 yazalım. BGK üçgenin çevresini arıyoruz. Arkadaşlar KC ile BK birbirine eşit olacak. G ağırlık merkezi, AK kenar ortay. Dolayısıyla BK'mız da 6'ya eşit. BG'miz GL 3 ise o da 6'ya eşit olur. 2 katı çünkü. Şimdi burada K'ya 2K dersek ağırlık merkezi olduğu için 3K'mız neymiş arkadaşlar? 12. Bu durumda K'mız da 4'e eşit gelir. BGK üçgeni de 6 artı 6 artı 4'ten 16'ya eşit olacak. Şimdi AG ile BG dikmiş arkadaşlar. AG 6, BG 4. G ABC üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi olduğuna göre. Arkadaşlar her G ile isimlendirilen üçgenin iç bölgesindeki nokta ağırlık merkezi olmak zorunda değil. Bunu izah edelim. Özellikle bana ağırlık merkezi demesi gerekir. Biz BC'yi arıyoruz şu an. Şimdi bunları bir devam ettireceğiz arkadaşlar. AG'yi devam ettirdim bakın şu şekilde. G ağırlık merkezi olduğuna göre şuraya bir D noktası diyelim. GD uzunluğu yarısı kadar olacaktır 6'nın, yani 3 diyeceğiz. Burası dik olduğuna göre bakın 3, 4, 5 üçgenimizi görmüş olduk. Burada özel üçgen. AD kenar ortay olduğu için BD DC'ye eşit olacak. Dolayısıyla o da 5'e eşit. Dolayısıyla BC'mizin tamamı 10'a eşit olacak. ABC dik üçgenimiz var yine. AB BC dik, BC 24 birim. AB 9 birim. Yukarıdaki şekilde G ABC üçgensel bölgesinin bakın yine ağırlık merkezi demiş bize ve AG'yi arıyoruz. O zaman gelin bunu biz devam ettirelim. AG'yi şöyle devam ettirdik arkadaşlar. G ağırlık merkezi ise kenar ortay olacaktır. 12 12 parçaladı o zaman yarı yarıya. Şimdi bir özel üçgenimiz var. 9 12 15. Yani çizdiğimiz şu hipotenüs oldu. 15'e eşit. Ve nasıl ayırdı? K'ya 2K. Dolayısıyla 3K'mız 15'e eşit. K'mız buradan 5. Bizden istediği AG. AG de 2K'ya eşit. Yani cevabımız 10. Bir üçgende hipotenüse ait kenar ortayın uzunluğu hipotenüsün yarısına eşittir. Biz bunu aslında ne diyoruz arkadaşlar? Muhteşem üçlü diye tabir ediyoruz bakın. 90 dereceden hipotenüse kenar ortay çizdik. Hipotenüsün yarısına eşit, yani bunlar birbirine üçü de eşit olmak zorundadır.
Örneğin A şıkkında 90 dereceden kenar ortay çekilmiş, bakın ayırdığı parçalara eşit 6. Burada da x'imiz bakın ne olacak? 5. C şıkkında da 4 4, x'imiz 4'e eşit. D şıkkında 7 7 7 verilmiş. Bakın üçü birbirine eşit olduğu için A kesinlikle 90 derece gelmek zorunda. ABC üçgen AD, BE kenar ortayımız. İkisi de kenar ortay bakın. F'de kesişmiş, yani F bu durumda ağırlık merkezi olacak. Biz AC'yi arıyoruz. Yani hipotenüsün uzunluğunu arıyoruz. Arkadaşlar yine K'ya 2K olarak böleceği için EF'miz ne gelmek zorunda? 8. Dolayısıyla 90 dereceye ait kenar ortay uzunluğu 24'e eşit oldu. O zaman diğer ayırdığı parçalarda 24 24'tür. AC'miz bu durumda 48'e eşit olur. ABC üçgeni verilmiş ve bu dik üçgen yine GABC üçgenin kenar ortaylarının kesim noktası, yani ağırlık merkezi. AG 10, GP 3, biz BP'yi arıyoruz. AG'yi gelin devam ettirelim arkadaşlar. Muhteşem üçlü yapacağız yine şuradan. Nasıl bölecek? K'ya 2K yine. AG 10 sa şuraya D noktası diyelim bakın. GD de 5'e eşit olur. BD DC'ye eşit. O da neye eşit olacak arkadaşlar bakın 15'e. Yine muhteşem üçlü çünkü. Burada da 3, 4, 5 üçgenimiz var bakın. PD 4'e eşit oldu. Dolayısıyla 15'ten 4'ü çıkarttığımda x'i 11 bulacağım. Yine GABC üçgenin ağırlık merkezi GB GC'yi dikmiş. AG'yi de 8 verdi. Biz BC'yi arıyoruz. Yine arkadaşlar ağırlık merkezinden şöyle tabana doğru devam ettirdik. K'ya 2K oranı olacak. Dolayısıyla şu kenar ortayın aşağıda kalan bölümü de 4 birim. Şuralarda birbirine eşit olduğu için yine muhteşem üçlü geldi. Bakın 4 4 4 olması gerekiyor. Üçü birbirine eşit olmalı. Bu durumda x'imiz 8'e eşit olur. ABC üçgeni verilmiş. Bakın BE, EC, DE birbirine eşit. Aynı zamanda AC ile BC de birbirine eşit. X kaç derecedir diyor. Arkadaşlar bakın şu üçlüyü gördüğümüzde ne anlıyoruz? D açısının 90 derece olduğunu anlıyoruz. Bu önemli. Muhteşem üçlü yaptık. Şimdi ikizkenar üçgenimizi kullanacağız arkadaşlar. İsim verelim gelin. Şimdi biz buraya alfa dersek şurası ne olur arkadaşlar? Hatta bakın burada 90 dereceyse hiç alfa dememize bile gerek yok. Hiç onu demeyelim. Şimdi burası 90 ADB açısı. ABD açısı da 25. O zaman burası nedir? 90'dan 25'i çıkartıyorum direkt 65.
İkizkenar üçgenini şimdi kullanacağız arkadaşlar. A açısıyla buradaki B açısı birbirine eşit taban açılarımız. Burada 65 geldi. Dolayısıyla DBC açımız ne gelir arkadaşlar? 40. DE BE'ye eşit olduğu için x'imiz de ne olmuş olur arkadaşlar? 40 derece. Şimdi 3-1-2 kuralı dediğimiz bir kural var arkadaşlar. Önemli bir kural. Şimdi G ağırlık merkezi bizim için. BE kenar ortayını çizdim. CD kenar ortayını çizdim. AF kenar ortayını çizdim. Biz burada DE'yi birleştirdiğimizde bakın şunlar eşit. Şunlar eşit. Zaten DE bizim için orta taban. Aslında orta taban çizmiş gibi oluyoruz. Bu oran arkadaşlar bakın şurada bir L noktasında kessin AF'yi. Burası 3K, burası K, burası 2K kadardır. Bu kural önemli. Şimdi bakın aynı mantık. EF bizim için orta taban geldi. Burası 3K, burası K, burası 2K kadar. Yani K'mızın 4 olduğunu gördük arkadaşlar. AD isteniyor bizden. AD'nin tamamı ne kadar? Hepsini topladığımda 6K. Dolayısıyla AD'miz 6 kere 4'ten 24'e eşit olacak. GABC üçgeninin ağırlık merkezi <clears throat> GE açıortayım var. GB, GC'ye eşitmiş arkadaşlar. EC'de 12 birim verdi bize. AD'yi soruyor. Yani X'i arıyoruz arkadaşlar. Şimdi G ağırlık merkeziymiş. Hemen şuradan bir K'ya 2K oranını yazalım. Burası da ne olacak arkadaşlar? 2K kadar olacak. Şimdi burada bir benzerlik yapabiliriz arkadaşlar bakın. Yani benzerlik değil, açıortay kuralını uygulayacağız arkadaşlar. Burada bakın GE açıortay verilmiş. 2K'nın 12 oranı K'nın 2K'nın 12 oranı K'nın DE'ye oranına eşit olacaktır. Buradan DE'yi ne buluruz arkadaşlar? 6. Şuradaki K'lar gider. 2DE 12 ise DE'miz ne geldi? 6. 2K'ya 12 ise K'ya 6'dır. Şimdi BD'miz kenar ortay olduğu için DC'nin toplam uzunluğu 18 birim. Dolayısıyla AD'nin de uzunluğu 18 birime eşit olacak. AB AC'ye dikmiş arkadaşlar. Ve bize bir eşitlik vermiş. Şimdi GAD açısına alfa dersek ACB açısı ne olacakmış? 2 alfa. Bunu bu şekilde yazdık.
BD 20, DC'de 4 birimmiş. G de bizim için ağırlık merkezi olduğuna göre X kaçtır? Hemen arkadaşlar biz bu AG'yi devam ettirelim. Çünkü muhteşem üçlü gelecek. Şöyle devam ettirdim. Nasıl ayıracak? Toplam uzunluğumuz 24. 12 12 ayıracak. Yani buraya 12, buraya kaldı 8. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım şimdi. Muhteşem üçlü olacağı için şuraya bir E noktası diyelim. AE de BE ve EC'ye eşit olacak. Orada rengimi bir değiştirelim. Şurası, şurası ve şuranın tamamı eşit. Yani burası da 12. K'ya 2K oranında böldüğü için 3K'mız 12. K'mız bu durumda 4'e eşit. Burası 4. Burası da 8 yaptı. Şimdi bir de şunu biliyoruz arkadaşlar. Muhteşem üçlüden dolayı AE ile EC birbirine eşit. Yani bakın taban açılarım 2 alfa olacak. Yani burada alfa kalmış oldu. Yani AD bizim için açıortay oldu arkadaşlar. Hem kenar ortayı kullandırıyor bana muhteşem üçlüyü, hem de açıortay kuralımız çıkıyor buradan. Bakın şu mavi üçgende şöyle. Şurası 8 dedik. Burası 4 zaten. Şurası da 12. Hemen oranlama yapıyorum. 12'nin 8 oranı açıortay, iç açıortay teoremi yapıyorum. X'in 4'ü oranına eşit olmalı. İçler dışlar yapabilirsiniz. 8x'im 48. Dolayısıyla x'imiz 6'ya eşit olacak. Şekil 1'de gösterilen ABC eşkenar üçgeni biçimindeki kağıt A köşesinden DE boyunca şekil 2'de gösterildiği gibi katlandığında A köşesi üçgenin ağırlık merkezi olan G noktasına geliyor. DE BC paralelmiş arkadaşlar. BC 6 kök 3 birim. DGE'nin çevresini arıyoruz. Şimdi DE BC paralelse yöndeş açılardan dolayı bakın buralarda 60 derece olacaktır. Çünkü bura 60 derece eşkenar üçgen diyor. Yani ADE de eşkenar üçgen olur. Katlandığı için DEG de eşkenar üçgen olur. Şimdi burada bir benzerlik uygulayacağız arkadaşlar. Bir şey katlandıysa biz bunu geri açabiliriz. Bakın şöyle bir açalım isterseniz. Tepe noktası bizim için A noktasıydı. Simetrik bir şekilde katladık. Şu AG, şuradan da H diyelim bakın şuraya. H diyelim bakın. Burada ne olmuş oldu burası? 3 kök 3, 3 kök 3 diye ayrılmış oldu kenar ortay olduğu için. Hatta K'ya 2K olacağı için şunlar da birbirine eşit olacağı için hepsi birer K kadar olmuş oldu. Hatta şunları ayırmamıza bile hiç gerek yok. DE'yi bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. DE'nin BC'ye oranı Benzerlikten K'nın 3K'ya oranına eşit olmalı. K bölü 3K. Bunlar sadeleşti. BC'de biliyoruz zaten 6 kök 3. Bu durumda arkadaşlar 3DE'miz 6 kök 3. DE'miz 2 kök 3 ki zaten biz çevresini arıyoruz. Eşkenar üçgen olduğu için her bir kenarım 2 kök 3. 3 ile çarptım. Çevremiz 6 kök 3'e eşit oldu. G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi AC BC'ye eşit. Bakın ikizkenar üçgenimiz var burada. AG de DB'ye eşit. Burada da alakasız yerlerde eşitlik var. Bir şekilde bunları birleştirmemiz gerekecek. X ve Y açılarımızı vermiş. Y'nin X türünden eşitini arıyoruz. Şimdi arkadaşlar ikizkenar üçgen olduğu için bakın şöyle AG'yi birleştiriyorum ya. Atıyorum burası E noktası olsun. Taban açımdır. A ve B bizim için taban açıları. Aynı kenar ortayı B'den çizsem yine G'den geçecektir. İkizkenar üçgenin özelliğinde görmüştük arkadaşlar. Şurada F olsun. GF ile GE birbirine eşit olur. Şöyle 3 tane çizik koyalım bunlara. AG ile de GB birbirine eşit olacaktır. Bakın buradan ikizkenar üçgen geldi. DB BG'ye eşit oldu. Rengimizi değiştireceğim. Yani şuraya da arkadaşlar x'tir diyebiliriz. 2 iç bir dıştan buraya 2x diyorum o halde. Açılardan gideceğiz. Sonrasında da arkadaşlar bakın şu geri kalan kısmı A kadar dedim. Yani bizim bir tane taban açımız 2x artı A olmuş oldu. Sonrasında AG'nin GB'ye eşitliğinden dolayı burada A kadardır. A açısının tamamı B açısının tamamına eşit olacağı için A artı Y'de A artı 2x'e eşit olacak. A'ların hiçbir önemi kalmadı burada. Demek ki Y'miz 2x'e eşitmiş. Arkadaşlar burada fen liseleri için kısmımızda da kenar ortayın uzunluğunu bulmak için bir bağıntı veriliyor bize. O da şudur. Şimdi VA dediğimiz şey V ile gösteriyoruz kenar ortay doğrusunu arkadaşlar. VA A'ya ait kenar ortay. Şimdi A'ya ait kenar ortayı bulmak için C ve B kenarlarının kareler toplamını alıyorum. A, A açısının karşısındaki kenar A kare bölü 2 artı 2 çarpı VA'nın karesine eşit olacak. Bu formülden de 16. sorumuzu yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz şimdi. Burada kenar ortayımız x. 8 ve 10 verilmiş. 8'in karesi artı 10'un karesi eşit olmalı arkadaşlar. A'mız yani kenar ortayın geçtiği kenarın uzunluğu 10.
10'un karesi bölü 2 artı 2x kare formülümüzü direkt uyguladık. Burası 64 artı 100. 100'ü 2'ye böldüm. 50 artı 2x kare. Şöyle 50'yi çıkarttım. Şurası 50 kaldı. Topluyorum. 114. 2x kare eşit. 114'ü 2'ye böldüğümde 57. X karemiz 57 ise x'imiz ne yapacak arkadaşlar? Karekök 57.